Herkese selamun aleyküm. Kısa bir video çekelim. Böyle bir yavruları gösterelim, bir horozları gösterelim, bir on dakikalık video olsun. Arada olsun. Çünkü on gün sonra demiştim. Ee, iste, iste, hani kim bir horoz çıkaralım diye, çıkarabileceğiz mi diye. O konu hakkında on gün sonra bahsedeceğim. Hem de horoz resmini atarım, bunu çıkaracağım diye göstereceğim. Herkes burada görecek. E, tabii ondan önce daha bir şeyler bahsedeceğiz. Daha önemli konulardan bahsedeceğim. Kimsenin bak e, bulmaca, hani dedim ben bir bulmaca yapboz koyarım, çözmesi size aittir. Biz onun e, tamamlamasını yapacağız. Üstelik de bazı çok önemli konular hakkında bahsedeceğim ama bu videolarımızı kaçırmayın bak. Şu iki video çekeceğim arada. Bilgi videosu, yani tavsiye. Şimdi bunu hani bazıların hitabı gibi para kazanma videosu diyelim. Çünkü horozlar paylaştığım zaman daha çok izleniyor. YouTube daha çok kazanç getiriyor. Ama bilgi paylaştığımız zaman aksiliktir. Kimse bilgi istemediği için bilgi videolarında o kadar izlenmiyor. Biz de bilgiyi başka videolarda paylaşalım. Yavruları göstermediğimiz videoda bilgi paylaşalım. O horoz sevdalıları horozlara baksınlar, izlesinler. Biz bilgimizi öğrenelim. Neyse. Şöyle bir çil yavrularımızı gösterelim, bir bakalım bakalım nasıl olmuşlar. Allah muhafaza. Ay maşallah. Gel bakalım gel. Sanki kendi hazır oldular. Yaklaşalım şöyle. Çek bakalım bir kafadan bakalım. Eski yerli kanları görüyor musunuz? Bir bakın. Çakala. Bu tüm horozlara tutuyor artık. Şuraya bakar mısınız? Ha, diğeri de aynı kardeş. Ha, dediğim gibi o hasta olan duvar dibindeki onu düzelmedi. Hırlaması var. Çok tedavi uyguladım. Ha geçti, tam olarak geçmedi. Ha, belki geçebilir ama biz onu keseceğiz. Hepsi zaten bunlar altı kardeşler, beş kardeşler. Bir tanesinin annesi farklı. Babalar bir zaten. Olmadı. Ha damızı kullanılır mı? Kullanılır. Yavruyu da izledim, gördüm. Aa, o vaziyette maşallah eksiksiz bir yavru ama e şimdi bunlar varken, sağlam varken rahatsız olanı keseceğiz. Mecburiyetten. Ha, bunlar kalacak, görüyorsunuz değil mi? Kitap gibi oluyorlar bak. Yani izlemeye doyamazsın. Ee, hikaye bölümünde paylaştım. Bunların ikisi bununla diğer işini çıkaracağını tutmuştu. Görüyor musunuz? Gel. Gel oğlum. Gel adamım benim. Şimdi paylaştım. Abi şunu deseler bak, doğruyu konuşan bir adam hakkında asla eleştiri olabilir. Beğenmeyebilirsin. Abi yavaş dersin. Kabulüm. Zaten bunlar eski mal, çok aşırı hızlı, hızlı horozlar değiller. Ama arızaya vuran horozlar. Şurada adam dönmüş diyor ki ya diyor herhalde çekerleri diyor zayıf, eli çekmiyorlar. İşte ben buna cinnet geçiririm işte. Ben bunu dedim mi ben orada yokum. Doğruyu konuşacaksın. Kitabın ortasından konuş. De ki abi biraz ağır kalıyorlar dese kabulüm. Ama çekmiyorlar. Ya adam vurdu eli görmüyor mu? Diyor, atıyoruz adama, diyoruz ki sen bana yazdın hemen peşine. Dedim ki sen altı ay on beş günlük dedim bir horoz at. Bu on beş gün önceki videodan bahsediyorum.
Eğer dedim bir görelim bakalım diyorum. Bende video yok. Ya o zaman konuşma kardeşim. Bir, bir hayvanı eleştiriyorsan daha iyisini atmak zorundasın. Atamıyorsan hayvanı eleştirmeyeceksin. Veya eleştiriyorsan doğru kitaptan, kitabın ortasında eleştireceksin. Kimse doğru dürüst, dürüst taslamasın. Biz de söylüyoruz. Bak ben söylüyorum. Seni bir hayvanlar değiller. Ama arızaya vuruyorlar. İki, iki dakika sonra simsiyah oldular. Her tarafta davul gibi oluyorlar. Biz bunu bak bunu söylese kabulüm. Asla itiraz etmem. Yani o kadar net konuşuyorum. Şimdi bunu da bırakmıştım. Bunu da göstereyim size. Bak hepsini göstereceğim. Bunun annesi tabii ki farklı. Gel oğlum. Adam oldular ya. Şuraya bakar mısın? Görüyor musun? Gösteriyor musun?
Hı hı.
Ya. Bir bakar mısınız ya? Hala bunlar şimdi geç yavru oldukları için bunlar şimdi tüy zaman bir tüy dökecekler yaşındayken böyle şansımız işte ne biliyor musun? Kart tüyü vererek dökecekler böyle. Kart tüyü dizerek vücut, ya, vücut yapısı da kart tüyünü verecek. Çünkü bunlar zamansız yavru. Ha, biraz fazla bakım olacak. Mesela diğerlerini milletin dediği gibi dokuz on ayken hazırlıyorlar. Bunlar hazırlanmayacak. Bunlar ne olacak? Yaşında hazırlamaya başlayacaklar. Ekim'in dokuzunda hazırlayacaksın. Ocak'ta on beş aylık kart tüyünle birlikte dizmiş olacak. İşte aradaki daha güzel olacaklar. Hazırlaması daha kolay olacak. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Eşek oğlu eşek, gel. Görüyor musunuz? Hatta ki videodan önce saldım ki şu tavukları kovalamalar olmasın diye. Ama yine de kovalıyorlar. Görüyor musunuz abi? Şu adım atışına bakar mısın Hint horozunun ya? Neyse. O kadar saldım ki sırf kovalamasınlar diye ama yine de kovalıyorlar yani. Artık çünkü Hint horozu bu yani. Neyse sen bekle kızım, kapatma, ben yem getireceğim hayvanlara.
Tüm.
Neyse. Bakın şimdi bir tavuklarımıza yem verelim. Görüyor musunuz ne veriyoruz burada? Besi yemi. O kara buğday dediğim gibi mısır kırığı. Hafif de mısır unu atıyorum. Ondan sonra böyle vereceğim. Güzel güzel yiyecekler. Gel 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 gel. Neyse biz yere o orada kalsın. Gel. Yere yavrularımızı çıkaralım. Gel. Böyle bir tane de tüy sikletim var böyle. iki kilo dört yüz ya o civarı, iki beş yüz civarı olacak bu ama şu fizik yapısına bakar mısınız? Atletikliği nasıl bellidir görüyor musunuz? Adam ateşinden horozun atletik olduğunu görüyor musunuz ya? Hani yarıda kalmıştı. Aman aman bunu alalım atlamasınlar. Şimdi şöyle koyalım şuraya. Onu çektim.
Görüyor musunuz? Tüy yapısını. Bakar mısınız? Demiştim ya size hani yabani alışmayan horoz. Bak nasıl alıştırmışız. Bakar mısınız? İşte horoz böyle olacak. Çok büyük elli oldular. Allah muhafaza yani. Çok çok aşırı seri değiller. Tabii kardeş kardeşe tutucu görüyorum. Baş horozu daha çalışkan olacaktı. Kardeş kardeşe üst boğuşuyorlar. Kendini el etmiyorlar. Bir de şöyle söyleyeyim. Bunu yüzde doksan anlamaz. Hataylı Mevlüt Kaya kardeşime teşekkür ediyorum. O söyledi. Bunları izlemişti. Ona videoyu attım. Bunların iki dakikalık, iki üç dakika videosunu attım. Dedi abi dedi. Büyük elin dedi hazırlığını yaparak dedi dövüşüyorlar dedi. Mustafa yani büyük eli dedi vuracağını belli ediyorlar diyor yani. Öyle bir yavrular. Şimdi her adam anlayamaz. Dediğim gibi adam diyor ki el çekmiyor. Ya bunu vurduğun elin sen bir tane vurursa horoz atamazsın ki. altı ay on beş günlük horozlarda sen o eli nerede bulacaksın da atacaksın. Ha şimdi bunlar yedi aylıktan artık. Gel oğlum gel. Gel kızım. Bunu kapatalım. Gel böyle yakınına bir çek bakalım. Görüyor musunuz? Bir kalemlerin düzgünlüğünü yaşında çekeceğim size. Bir kalemlerin güzelliğine bakar mısınız ya? Yani pazar tavuğu deyip de geçme yani. Olmuştu. Şimdi bir kafası açık çıkaralım. Gel oğlum gel. Gel. Talaşla oynamaktan. Bu da başka bir tip oldu. Hafif dip kuyruk böyle. O kadar da gezdiriyor. Hayır. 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 Evet. Ekşi oğlu ekşi. İşte. Bakımın faydaları. Halbuki gezdirdim. Videoda sıkıntı yaşatmasınlar dedim. Ama yine de durmuyorlar. Maşallah. Bunun ibiği normalde böyle değil. Bak buradan koptu biraz. Küçükken bundan atladığı için. Bir dur oğlum. Bak. Uç tarafı bunların daha güzel ibik şekli olacaktı. Görüyor musunuz? Ya. Bu başka bir şey oldu. Durmuyor ki. Dursa tam olarak kendini gösterecek ama durmuyor. Her şey bu kardeş. Çıkardık yani. Allah'a şükürler olsun. Şimdi bunlardan da birini şimdi şöyle koyalım. Bir yavrumuzu daha çıkaralım. Şunu tutalım. Gel. Dur kızım sen orada dur. Şunu tutalım.
Adam oldular ya, şuraya bak. Şunu kapatalım. Son bir çilimizi de çıkaralım. Gel benim oğlum. Gel gel. Hadi sen gel. Gel gel. Bu insana saldırıyordu. Bunu suyla böyle ıslata ıslata korkuttuk. Aslında şöyle anlatayım size. Kanatlarının ne olduysa o video çektim. Ondan sonra çok kişi istedi. İşte hani nazar diye horoz nazar işte bu. Horoz kendi kanatlarını kırmaya başladı. Kanat uclarının hepsini kırıyor. Atlamamış bir yavru. Her şey ortada görüyorsunuz. Şimdi durdu kızım, tutacağım onu. Şimdi bak. Yavruyu da görüyor musunuz? Bunu bence suyla fiskeyle ıslattım. Başka çare yok. Alt bir tokat atmamışız. Ama kanatlarını bak çektim artık daha böyle uçlarını şu şekil göster. Böyle kendi kendine kırıyor. İşte nazar bu abi, bak her zaman söylüyorum. Buna böyle duruşuna çok kişi bayılmıştı, yazlar. Bunu böyle burada hatta dikilmişti şu köşede. Şuraya bakar mısınız ya? Uçlarını bu şekil kırıyor ya. Sebepsiz yere kırıyor. Göz bambaşka bir şey abi yani. Ben her zaman söylüyorum. Göz bambaşka bir şey. Ama yavrular işte böyle. Görüyorsunuz. Maşallah. Çok güzel oldular. Çok güzel. Bir kanadını gel kızım bu taraftan çek. Kanadını daha iyi görsünler. Bak ne halde. Ya. İşte sorun da burada biliyor musunuz? Ha, sıkıntı yok. Bu kart tüyünden sonra zaten tüye sokacağız. Ondan sonra bu tekrar bunlar dökecek. Yenisi geleceği için problem olmayacak ama neden yapsın işte. Ben bunu çözememiş, çözmüş insan değilim. Kapalı yerde vuracak hiçbir yok, kıracak hiçbir yok ama kırıyor kendini işte. Mevzu bu yani. Durdur kızım.
Tım.
Şimdi kendi tavuğumuzun oğlunu çıkaralım. Ay maşallah, bu oldu bir leylek zaten. Şöyle bir bakalım. Görüyor musunuz? Ay maşallah. Şimdi küçük kızım çekiyor. Büyük kızım yok. Küçük kızımı artık çektiği kadar idare edeceğiz. Ama görüyorsunuz bak ne güzel oldular. Maşallah.
Geç yavru. Ha şöyle var. Fazla bakım olacak. Hani on beş ay sonra ancak hani kahveye gitmiş olmuş olsak on beş on altıncı ayda ancak kahvede olacak. Diğer türlü yaşında götürüyorlar. Hani bunlara beş ay, bana dön kızım. Bana dön. beş ay fazla bakmış olacak. İşte geç yavrunun avantajı bu. İyi bakarsan sıkıntı olmaz ama iyi bakmazsan işte e, bunlar şu anda ziyan olmuştu. Durdu kızım.
Tamam.
İşte mecburiyetten iyi bakacağız. Geç aldık. Hakkını da verdik. Sağ olsun Ramazan arkadaşım, kardeşim de baktı. Biz de bunlara baktık. O da onlara baktı. Düzelttik yani. Son son gelin horozlarımızı gösterelim. İdman yapmış horozlarımızı, videomuzu kapatalım. Ama bundan sonraki videoları iyi dinleyin. Gel kızım. Benden size tavsiye. Hemen hemen hepsi bunların birer saat gördü. Onun horozları gösterici. Bak bunu da göster. Bunların hemen hemen hepsi birer saati gördüler. Çünkü eleme yapacağım dediğim gibi keseceğim dediğim için yarı yarıya düşüreceğim dediğim için. Bu böyle. Bu küçük aran. Bunu Allah'tan saklamadım, kuldan saklamayalım. Her an birisine bırakabilirim bu horozu. Bu benim burmam. Maşallah bir saat. Gördüler bunlar. Bu kör olan. Bunu keseceklerimizden bir tanesi kör. Çünkü sağlam. Babasından çıkma olan var burada. Bunlar iki dört yüzlerin, üç üç yüzün daha doğrusu iki yüze gelmiyor. Tüy kanat kuyruk kalmadı zaten. Görüyorsunuz. Bu Çilinoğlu bunu da keseceğim. Bozduk işte. Kartorozu attık. Eleme gittik. Tükürdüğümüzü yalamayalım dedik. Normalde kör olanı atacaktım. Ama o gün o gagası olmayınca bu benim efsanem. Allah ya nasip olmadı. Bunu kahvede izleteceğim. Herkes horoz izleyecekti. Videoya da çekecektim. Türkiye Cumhuriyeti'ne Hint horozu izletecektim. Tabii ki ya nasip olmadı. Kısmetimizde böylesi hayırlısı diyelim. Neyse çıkalım kızım dışarı. Videomuzu kapatalım. Şimdi herkese söylüyorum. Bundan sonraki bir video daha çekeceğim. Cumartesi veya pazar günü çekeceğim. beş altı gün sonra. Çok iyi bilgiler paylaşacağım. İnsanların yanıldığı, işte yerinde saydığı, neden ilerleyemediğini anlatabileceğim videolar. Horozlardaki hangi eslerin olmaması gerektiğini, aşağı in oğlum, gerektiğini, neden ilerleyemediğini anlatacağım videolar. O videoları iyi dinleyin. Bir de bulmacayı çözmeye başlayacağız yani. Neyse, hakkınızı helal edin. Hatamız, kusurumuz olduysa herkesten binlerce kez özür diliyorum. Selametle kalın.